Selam, bugün aşırı sinirimi bozan bir konu hakkında konuşacağım. Eğer benden küçüksen bunu bir abi tavsiyesi olarak al, benden büyüksen de bir kardeş tavsiyesi olarak al. Herhangi bir şey yaptığımızda, bir spor olabilir, herhangi bir girişimde bulunduğumuzda, herhangi bir işe girişimde bulunduğumuzda, hayatımızla ilgili herhangi bir düzenlemeye bile girdiğimiz bir durumda genellikle mutlu olamıyoruz. Bunun sebebi ise nedir? Bence bunun sebebi sosyal medya. Şimdi en başta sosyal medya şöyledir, böyledir, böyledir falan diye kafa sikmeyeceğim. Korkmayın. Sadece şunu söyleyeceğim. Sosyal medya gerçekten limitli bir şekilde kullanıldığı zaman aşırı keyifli bir platform haline dönüşüyor. Fakat bu iş sizin psikolojinize inerse işte o zaman sıkıntı aşırı büyük oluyor. Beni daha net anlamanız için, yani bir şeyden mutlu olmanın, bir şeyden mutlu olmanın ne kadar zor olduğunu kafanıza sokmanız için aslında size bir örnek vereceğim. Ege Fitness'ın bir tane ayna, aynada çekilmiş bir fotoğrafı var. Gayet çok iyi duruyor yani, müthiş bir fizik. Zaten Ege Fitness'ı biliyorsunuzdur. Doğal olarak yapılabilecek en iyi fiziği yapıyor adam. Müthiş bir adam. Bir tane kadın onu paylaşıp <laughs> Ege'nin fotoğrafını paylaşıp, Ege abinin fotoğrafını paylaşıp şunu yazıyor. En sevdiğim erkek modeli böyle hafif kaslı olacak. <laughs> Ve bunu Ege Fitness'ın definasyon dönemindeki haline söylüyor. Yani Ege Fitness'ın en parçalı olduğu böyle hani buradaki kolunda bile sekiz tane kas grubunun gözüktüğü fotoğrafa söylüyor bunu. Yani sosyal medyanın aslında neden bu insanları bu kadar doyumsuzluğa götürdüğünü anladınız değil mi? Çünkü sosyal medyada herkesi görebiliyorsunuz dostlar. Sosyal medyada ilaçlı, vücuduna ilaç basıp daha sonra spor yapmış insanların altı tane omzu olduğunu görünce insanlar genellikle doğal bir fizik o insanları tatmin etmemeye başlıyor. Ya da on sekiz yaşında on yedi yaşındaki bir çocuk benim gibi, benim yaşıtım gibi insanlar internetten yirmi bin T L, yirmi beş bin T L kazandığı zaman daha fazla kazanamadığı için aslında kendinin modunu düşürüyor. Şimdi okey, daha yüksek skalalara çıkmak için bunu yapıyorsan bu okeydir. Ama şu anki durumundan keyif alamıyorsan o zaman yaptığın şey aslında çok iğrenç oluyor. Evet, bir şey için çabalıyoruz. Ben de çabalıyorum, sen de çabalıyorsun. Hepimiz hayatımızı güzelleştirmek için çabalıyoruz. Ama sokağa çıktığımızda geçen bir araba bizim ölmemiz için bir neden olabilir ve bu sefer hiçbir şeyin anlamı kalmaz. Dünden daha iyi olmaya çalışın dostlar. Sizden aşağıdaki insanlara bakarsanız gelişim gösteremezsiniz. Sizden yukarıdaki insanlara bakarsanız hiçbir zaman mutlu olamazsınız. O yüzden bir gün sonra kendinizden daha iyi olmayı hedefleyin. Sizleri seviyorum. İyi günler.